İzleyecek nitelikli komedi dizisi bulamayan izleyicinin evirip çevirip Avrupa Yakası'nı izlemesinden gaz alan Gülse Birsel bu feryada kulak vermiş ve boşa akan izlenmeleri nakite çevirmek için kolları sıvamıştı. Bizlere doğu-batı çatışması, zengin-fakir ayrımı ve sonradan görme konularını ağdalı bir şekilde nasıl servis ederimin TDK'daki karşılığı olan Avrupa Yakası'nın laciverti olan Jet Sosyete'yi servis etmiş ama papaz her gün pilav yiyememiştir. Biz bu dizi tutmayacak dediğimizde Jet Sosyete komandoları bizi ağır şekilde linçe kalkışmış, biz cevap verince de kaçacak delik aramışlardı. Biz haklı çıktık demek istemeyiz tabii ama ne kadar da haklıymışız demeden alamıyoruz kendimizi. Avrupa Yakası ve Yalan Dünya dizileriyle zamana damgasını vuran Gülse Birsel, o zamanlar zamanın ötesinde iş yapmış olsa da şimdi zamana yenik düşmüştür. Tuttu bu iş klişesinin mağduru olan Gülse, gülse mi gülmese mi bilemedik. Artık alışa gelmiş olan dizilerin bir tık üstüyle bir yerlere varılamayacağının farkına varılması gerekiyor. Düşünsenize, çağ açılıp çağ kapanan şu dönemlerde yıl olmuş bilmem kaç, biz hala fi tarihindeki dizileri izliyoruz. Neyse, konuyu fazla dağıtmaya gerek yok. İyi oynayan takım bozulmaz kuralı futbolda geçerlidir. Ama bu beyaz cam için geçerli değildir. Siz ne kadar aynı zıtlık ve çatışmaları farklı farklı mekanlarda aynı temel üzerine kurarsanız o bina ufacık bir artçı sarsıntıyla yerle bir olur. Gülse ablamız Avrupa Yakası'nda çıtayı Allahu Ekber dağını çıkartmış, kadrosu, konusu ve zamanıyla tam tamına biçilmiş bir kaftandı. İnsanlar bu dizideki tiplere özenir olmuşlardı. Çiko neden ağlıyorsun lafını duymayanımız kalmamıştır. Yalan Dünyayla kümeden düşmemek için beyazı bile kadroya dahil etmiş, beyaz severler reytinglere destek atsa bile küme düşmesinin önünü alamamıştır. Jet Sosyete ile Real Madrid gibi kadro kurmuş ama kötü yönetim ve aynı döngü yüzünden çıktığı final maçını kaybetmiştir. İstesek de istemesek de bazı şeyler zamana yenilmeye mahkumdur. Buraya bir örnek düşecek olursak, bir önceki videomuzda söylediğimiz gibi tutunamayanlar için doğru kadro ve doğru zaman demiştik. Fakat bu söylediğimizin aynısını maalesef Jet Sosyete için söyleyemiyoruz. Gülse Birsel yaptığı açıklamayla Jet Sosyete'nin Nisan ayında ekrana veda edeceğini belirtti. Zaten dizinin bu duruma kadar gelmesi bir mucize. Eski komedi tatlarını vermiyor. Nerede o eski Gülse Birsel sitcom dizileri? Belli ki o da tükeniyor. Büyük umutlarla başlayan komedi dizisi Jet Sosyete bir türlü istenileni veremedi. Star TV, TV8 ve Puhu TV'de yayınlansa da dizi bugünlere zar zor gelebildi. Avrupa Yakası ve Yalan Dünya dizilerine imza atan Gülse Birsel, komedi anlamında Jet Sosyete de tükendi. Puhu TV dizisinin istenilen beklentiyi karşılayamamasından dolayı dizinin devam etmemesine karar verdi. Yani dizinin fişi çekildi. Dizinin tekrarlarının çarşamba akşamları Star TV'de yayınlanması da izleyicinin ilgisini iyiden iyiye azalttı. Dizinin sürekli ara verip yayınlanması bu sonuçları doğurmasında büyük bir etken.
Şu ana kadar 54 bölüm yayınlanan dizi Nisan ayında ekrana veda edecek. Gülse Birsel uzun bir vakit komedi yapmak istemiyor ama Netflix'e bir dizi çekse güzel olmaz mı? Beyaz Cam'ın zeki kadını Gülse Birsel, Türkiye'nin en iyi komedi yazarlarından birisidir bize göre. Hemen aile arasında iki için kolları sıvamalı. Yoksa güle güle Gülse Birsel demenin zamanı gelir. O saatten sonra ne askerleri ne de komandoları Gülse'yi kurtarabilir. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Jet Sosyete neden eski dizilerinin verdiği tadı vermedi? Ya da Jet Sosyete bitsin mi? Yorumlara yazın. Lütfen abone olup diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Sevgiler, saygılar.